Meramıza geldik arkadaşlar. Oltamızı şuradan, bu Temelli Tabiat Parkı'nın en uzak köşesi burası arkadaşlar. Büyük bir ihtimal öyle olduğunu zannediyorum. Buradan ortaya, yani yaklaşık seksen doksan metre ileriye atmaya çalışacağız. Bir oltalarımızı hazırlayalım şöyle, sonra tekrar görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Yani Temelli Tabiat Parkı'na balığa gidiyoruz şu an için. Ee, oltalarımızı arabamıza koyduk. Yerleştirdik. Oğlum geldi. Ee, dükkanda şu an için. Daha erken gelecekti. Doğrudur. Gelmedi. İşleri varmıştı. Onları halletti geldi. Biz bir e, Temelli Tabiat Parkı'na balığa gidelim. Orada güzelce meramızı, e, roketlerimizi yemleyelim. Ondan sonra güzel bir av yaparız. Akşam on ikiye kadar büyük bir ihtimal oradayız. Ee, inşallah güzel bir video çıkar ortaya. Sizler de beğenirseniz, kanalıma abone olur, bizi takip ederseniz mutlu edersiniz dostlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bir dükkana gidelim gelelim. Batuhan ne yapmış ona bakalım. Biraz onunla sohbet edip tekrar balığa döneriz dostlar. Hadi bakalım, rast gelsin. Birazdan tekrar balıktayız. Çünkü oğlan bizi çağırdı. Yola çıktık. Gidiyoruz şimdi. Ee, yaklaşık e, on sekiz dakika bir yolumuz var arkadaşlar. Gittiğimiz zaman meramızda ne yapacağız onu da söyleyeyim ben size. Güzelce meramızı e, yemleyip haşlanmış mısırla, sarımsaklı mısırlarımız var. Onları hazırlamıştık. Kaç haftadır bekliyordu. Onlarla güzelce meramızı yemleyip sonra e, dört tane oltayla dört olta atacağız. Oltalarımızda ne yapacağız? E, tek kanca kullanacağız arkadaşlar. Bir tanesinde sadece ikili saçak olta var ve gezer kurşunu. Diğerleri bir kancalı ve gezer kurşunlu olacak. Bakalım inşallah güzel bir e, vuruş alırsak sizinle paylaşacağız. Akşam yaklaşık saat gece on ikiye kadar oradayız. Güzel bir video olması için sizin için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi dostlar, e, kanalıma abone olur, beni takip ederseniz, Yaban Balıkçılık kanalını ne kadar çok severseniz o kadar bizim için iyi. Bakalım e, giderken ufak tefek de video paylaşırız. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Yani biraz önce bir arabayla ufak bir kapışalım dedik ama ya inanır mısınız? Yani bizim Rifter yani sıfır olmasına rağmen yani çok çok zor arkadaşlar.
Olmuyor yani. Geçemedik arabayı. <laughs> Olsun, teşekkür ettik. Onunla bir ufak bir kapışma yaşadık ama olmadı. Teşekkür ederek ona onu gönderdik, gidiyor şimdi. Ee, meramıza az kaldı. Yaklaşık on iki on üç dakika sonra oradayız. dört olta atacağız. Bakalım. İnşallah güzel bir video çıkar. Şimdi meramıza geldik. Tabii de kendimize göre güzel bir yer arıyoruz arkadaşlar. Bulduktan sonra oraya dört tane olta atacağız. Bakalım suyumuzda güzelce haşlanmış mısırlarımız vardı. Bundan önce kalan avlardaki mısırlarımızdan e, meramızı onlarla yemleyeceğiz. Ee, inşallah <laughs> güzel bir e, video olur. Sizler de beğenirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Tabi burada eğlence var. Demin gelirken de gösterdim ben size tabi. beş tane, yedi tane, altı tane araba var diye. Neyse onlar eğlensin tabi. Biz oltalarımızı atacağız. Bizim onlarla işimiz yok. Şimdi oltalarımızı atmak için meramıza gelmiştik zaten. Şuraya da şu şekilde göstereyim ben size. dört olta atacağız. Tripodumuzu oraya hazırladık. Bir oltalarımızı suyla buluşturalım. Tekrar görüşürüz. Olur mu? Şimdi arkadaşlar şuraya dört tane olta atacağız ama suyumuzu suyumuza dört tane olta atacağız ama her bir tane oltamızın kurşun ağırlığı yüz gram. Şöyle bir şey yaptık biz. Şunu nasıl göstereyim ben size? Şöyle silikon mısır tarzında arkadaşlar, çok yumuşak bir şekilde. Onu da nasıl diyeyim, suyla buluştur. Tek kanca atacağız. Gezer kurşunlu. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle gezer gezer kurşunlu arkadaşlar. Şöyle şu, şu şekilde yaptık. Bakalım. Suyumuzu da şu şekilde pay, e, meramızı yemleyeceğiz. Sonra atacağız. Burası Temel Tabiat Parkı'nın en e, nasıl diyeyim, en uzun yeri. Yaklaşık yetmiş seksen metre atmayı düşünüyoruz. Bakalım rast gelsin. Şimdi ne var bunlarda? Şöyle yüz gram kurşunlarım var. Gezer kurşunlu. Şunlarda silikon mısır arkadaşlar. Şöyle tanıtayım ben size. Silikon çok tatlı bir şey. Gerekirse olmazsa bir saat, bir buçuk saat sonra çekeriz. Ee, haşlanmış mısır da takarız. Görüyorsunuz değil mi? Çok yumuşak ve çok nazik, hassas bir durumda bu mısırlar. Yani silikon mısırlar. Çok yumuşak. Tam balıkların ağzına göre. Şu bir tane oltam, en baştaki oltam, ikili saçak olta. Onu da bakalım inşallah. Ee, suyla buluştuktan sonra güzel balık çekeriz diye tahmin ediyorum. Bize rast gelsin. Şöyle arkadaşlar, e, mümkün olduğu, mümkün olduğu kadar su, e, oltalarımızı en uzak noktaya atmaya çalışacağız.
Attıktan sonra da zillerimizi takacağız, takıp beklemeye geçeceğiz. Ondan sonra sohbetimizi devamımız, sohbete devam ederiz İnşallah. Oltamızı bir suyla buluşturalım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yaklaşık bunlar yüz gram kurşunlar arkadaşlar. En uzak. Şimdi oltalarımızı değişik değişik yerlere attık arkadaşlar. Sağ, sol ve ikisini ortaya, orta şekilde attık. Yaklaşık da yani tahmini e, bir şeyle yaklaşık seksen ve yetmiş seksen metre arası gittiler. Suyu da buluşturduk. Rast gelsin. İnşallah bir vuruşta görüşürüz.
Yani mekanda çok kişi var. Tabii biraz gürültü olabilir ama arkadaşlar insanlar eğleniyor yani. Eğlensinler, boş ver. Yani artık bazı şeyleri eğlenerek atmak lazım. Geldik biz balıktayız. Temeli Tabiat Parkı'ndayız. Bu taraftayız. Şurada da arkadaşlar var, sevgili dostlar var şurada. Arkadaşlar onlar da kendi çaplarında ufak tefek mangal yakıyorlar. Biz de oltalarımızı suyla buluşturduk. Beklemeye geçtik. Hadi bakalım rast gelsin bize. Güzel bir video çıkar. Siz de kanalımıza abone olur, bizi takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Tabii ki dostlar epeydir gelmiyorduk. Yaklaşık üç hafta oldu. üç haftadır balığa gelmedik. Oltalarımızı suyla buluşturduk. Yani benim de e, biliyorsunuz yani işlerden dolayı vaktim pek olmuyor ama geldiğimize e, bir gün de olta attığımıza, bir güne nefes aldığımıza şükürler olsun. Yani kıymet bilmek lazım. Biz bu işlerden vazgeçemeyiz. Bu işler de bizden vazgeçemez. Vazgeçemediğimiz için de e, size de güzel bir video olsun. Gelemeyen arkadaşlara güzel bir video çekmek için Tabiat, Temel Tabiat Parkı'ndayız. Bakalım güzel bir video olur. Bir de güzel bir vuruş alırsak keyifli olur. Olmaz mı?